Merhaba çocuklar. Bu videomuzda sizlere çarpma işlemini anlatacağım. Çocuklar, çarpma işlemi toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıdır. Yani toplananları aynı olan toplama işleminin kısa yoldan yapılmasına biz çarpma işlemi diyoruz. Şimdi konumuzu birkaç örnek ile işleyelim. Çocuklar, şöyle bir sorumuz olsun. 7 arkadaşız ve her birimizde ikişer tane ceviz olduğunu düşünelim. Toplamda kaç cevizimiz var? Bulalım. Sorunun cevabını bulmak için öncelikle her arkadaşın sahip olduğu cevizleri yazıp toplama işlemi yapacağız. Çocuklar, 7 arkadaştık ve her birimizde ikişer tane ceviz vardı. Biz sahip olduğumuz cevizlerin sayısını yazıp toplayacağız çocuklar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 arkadaştık ve her birimizde ikişer tane ceviz vardı. Şimdi çocuklar sahip olduğumuz cevizleri yazdık. Bu işlemin sonucunu bulmaya çalışalım çocuklar. Çocuklar, burada toplananlar 2 olduğu için, yani aynı olduğu için biz bu toplama işlemini ritmik sayma yaparak da çok rahat bir şekilde bulabiliriz. Onun için 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Yani işlemimizin sonucuna 14 diyebiliriz. Yani bizim 7 arkadaşta toplam 14 tane cevizimiz vardır çocuklar. Çarpma işleminin tanımında söylediğimiz gibi çocuklar, toplananları aynı olan bir toplama işleminin kısa yoldan yapılmasıydı demiştik. Bu işlemi çarpma işlemine dönüştürmek için öncelikle işlemde kaç tane 2 olduğunu yazıp yazdığımız sayıyı 2 ile çarpacağız çocuklar. Şöyle yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane çocuklar 2 saydık. Toplananlar çocuklar, toplananlar 2 olduğu için buraya 2 yazıyoruz. Yani kaç tane 2 saymışsak yazıyoruz ve ortak toplananla çarpıyoruz çocuklar. 7 çarpı 2. Çocuklar, bu işlemin farklı ifade şekilleri var. Şuraya yazmış olduğum işlemin farklı ifade şekilleri var. Bunlar 7 tane 2, 7 defa 2, 7 çarpı 2, 7 kere 2 şeklindedir çocuklar. 7 tane 2, 7 defa 2, 7 çarpı 2, 7 kere 2 şeklindedir çocuklar. Bu ifadelerden hangisi bize kolay geliyorsa onu kullanacağız. Biz genel olarak çocuklar 7 çarpı 2 veya 7 kere 2'yi kullanıyoruz. Şimdi bu işlemimizin sonucu çocuklar 7 çarpı 2 eşittir 14 şeklindedir. Toplama işlemimizin sonucu ve çarpma işleminin sonucu çocuklar gördüğünüz gibi aynı. Çocuklar çarpma işlemini yapabilmek için çarpım tablosunu iyi bilmemiz gerekiyor. Bunun için de özellikle ritmik saymaları çok iyi bilmemiz gerekiyor. Konularımız birbiriyle bağlantılıdır çocuklar. Hatırlarsanız toplama işlemini yapmaya başlarken birçoğumuz parmaklarımızı kullanıyorduk. Daha sonra işlem yaptıkça parmaklarımızı kullanmamaya başladık. Çarpma işleminde de ritmik saymalardan faydalanacağız. Çarpma işlemi yaptıkça da artık ritmik saymaya gerek kalmayacak. Bize sorulan sorulara hemen cevap verebileceğiz. Konumuzla ilgili ikinci bir soru çözelim çocuklar. Şöyle düşünelim. Sınıfımızda 4 sıra var ve her sırada 3 öğrenci oturuyor çocuklar. Toplamda sınıfımızda kaç öğrenci vardır? Çocuklar her sırada 3 öğrenci oturduğuna göre öğrenci sayılarımı buraya yazıyorum. Yukarıdaki işlemdeki gibi çocuklar burada da ben işlem sonucumu bütün toplananlar aynı olduğu için ritmik sayma yaparak bulabilirim. 3, 6, 9, 12. İşlemin sonucu çocuklar 12'dir. Biz verilmiş olan bu toplama işlemini çarpma işlemine dönüştüreceğiz çocuklar. Çocuklar öncelikle ne yapıyoruz? Üçlerin kaç tane 3 yazdığımı buluyoruz çocuklar. Sayıyoruz. 1, 2, 3, 4. 4'ü yazıyoruz. Çarpı toplananlar aynı olduğu için ve toplanan 3 olduğu için 4'ü 3 ile çarpıyoruz. Yukarıdaki ifadelerden hangisi bizim için daha rahatsa onu kullanıyoruz demiştik. 4 çarpı 3 veya 4 çarpı 4 kere 3'ü kullanıyorduk çocuklar biz. 4 çarpı 3 Eşittir 12 diyoruz çocuklar. Çocuklar burada dikkat etmemiz gereken olay şu. Biz şunları şöyle bir tabak olarak düşünebiliriz. Her tabağın içerisinde 3 nesne olduğunu düşünebiliriz. Yani burada önce grup sayısını sayıp yazacağız. Sonra bir gruptaki nesne sayısını yazacağız. Ve grup sayısıyla bir gruptaki nesne sayısını çarpıp sonucumuzu bulacağız. Konumuzla ilgili üçüncü bir örneği çözelim çocuklar. Şöyle bir sorumuz olsun. Bahçemizde çocuklar 6 ağaç var ve her ağaçta 4'er tane kuş var. Ağaçlardaki toplam kuş sayısı kaçtır diye bir sorumuz olsun çocuklar. Ağaçlardaki toplam kuş sayısını bulabilmek için her ağaçtaki kuş sayısını yazıp toplamamız gerekiyor çocuklar. Her ağaçta 4'er tane kuş vardı. Toplamda 6 ağacımız vardı çocuklar. Onun için 6 tane 4'ü yazıp topluyorum çocuklar. Biz eğer bu problemi toplama işlemi olarak yapmamız gerekiyorsa bunu yapacağız çocuklar. Çarpma işlemi yaparak bulmamız gerekiyorsa ise birazdan bu işlemin çarpma işlemine dönüştürmüş şeklini yazacağız. O şekilde yapmamız gerekecek. Şimdi çocuklar ne yapıyoruz? Yine ritmik saymadan faydalanarak toplama işlemimizi yapıyoruz. 4, 8, 12, 16, 20, 24. Demek ki ağaçlarımızda toplam 24 tane kuş var çocuklar. Biz bu işlemi çarpma işlemine çevirmemiz gerekiyorsa, çevirmek istiyorsak ne yapacağız? Öncelikle dörtleri sayacağız. Kaç tane 4 var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 yazıyoruz. Çarpı. Çocuklar toplananlar aynı olduğu için bir toplananı yazsak yeterli geliyor. Toplananlar aynı olduğu için bir toplananımız da 4 olduğu için 4'ü yazdık. İşlemimiz 6 çarpı 4'e dönüştü çocuklar. Toplama işleminin çarpma işlemine dönüşme şekli bu şekilde çocuklar. 6 çarpı 4 eşittir 24 diyoruz çocuklar. Yani ağaçlarımızda bulunan toplam kuş sayısı çocuklar 24'tür diyoruz.
Bu konuyla ilgili son bir sorumuzu da çözelim çocuklar. Orada grup sayısına değinmemiz gerekiyor. Grup sayısını kavramamız gerekiyor çocuklar. Şöyle düşünelim. Annemiz bize bir masa hazırlamış. Bize ve arkadaşlarımıza bir masa hazırlamış. Toplamda 5 arkadaşız çocuklar. 5'er tane tabak hazırlamış çocuklar. 5 tane tabak hazırlamış. Ve mevsimi yavaş yavaş geliyor. Her tabakta çocuklar 3'er tane erik olduğunu düşünelim. Her tabakta 3'er tane erik olduğunu düşünelim çocuklar. Toplamda tabaklarda bulunan toplam erik sayısını istiyor bizden. Çocuklar gördüğünüz gibi 3'er tane olduğu için biz bunu ne yapabiliriz? 3 artı 3 artı 3 artı 3 şeklinde yazabiliriz çocuklar. Ve bu işlemi ritmik sayma yaparak sonucunu bulabiliriz. 3, 6, 9, 12, 15. Demek ki tabaklarda bulunan toplam erik sayımız çocuklar 15. Bunu çarpma işlemine çevirirsek çocuklar, öncelikle tabak sayısını çocuklar, öncelikle tabak sayısını yazacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5 tabağımız var. 5 çarpı her tabakta bulunan erik sayısı eşit olduğu için biz bir tabakta bulunan erik sayısını yazıyoruz. 5 çarpı 3 eşittir 15 buluyoruz çocuklar. Gördüğünüz gibi toplama işlemi ile çarpma işleminin sonuçları çocuklar aynı. Sıradaki konumuz çocuklar alt alta çarpma işlemi ve yan yana çarpma işlemi çocuklar. Şöyle hemen yazalım. Alt alta çarpma işlemi. Evet çocuklar. Hemen bir örnek yazalım. Çocuklar, burada çok önemli bir noktaya değinmek istiyorum. Çok dikkat etmemiz gerekiyor buraya. Biz bu ifadeyi okurken çocuklar alttaki sayıdan başlayıp üstteki sayıyı okuyacağız. Yani şunu demek istiyorum. 4 çarpı 3 dememiz gerekiyor. Öncelikle alttaki sayıyı okumamız gerekiyor çocuklar.
Nedeni de şudur ki ileriki zamanlarda çocuklar biz iki basamaklıyla bir basamaklının çarpma işlemini yapacağız. Veya iki basamaklıyla iki basamaklı, üç basamaklıyla iki basamaklı çarpma işlemi yapacağız. Ve burada eğer biz bir kurala uymazsak işlemin içerisinden çıkamayız çocuklar. Onun için öncelikle okumamız gereken çocuklar alttaki sayıdır çocuklar. Alttaki sayıyla üstteki sayıyı çarpmamız gerekiyor çocuklar. Şimdi ne yapıyoruz? 4 çarpı 3 eşittir çocuklar. Eminim ki hepiniz doğru cevabı vermişsinizdir. 12 çocuklar. Burada dikkat etmemiz gereken bazı hususlar da var çocuklar. Biz şunlara isimler vereceğiz. 3'e biz çarpan diyoruz. 4'e çarpan diyoruz. 12'ye çarpım diyoruz. Evet çocuklar. Çarpan, çarpan, çarpım. Çocuklar toplama işleminde nasıl ki toplananların yerini biliyorsak, toplamın yerini biliyorsak, çıkarma işleminde eksilenin, çıkanın ve farkın hangisi olduğunu biliyorsak, çarpma işleminde de çarpanların ve çarpımın hangisi olduğunu bilmemiz gerekiyor çocuklar. Buna dikkat etmeliyiz. Evet çocuklar, şimdi yan yana çarpma işlemini görelim. Yan yana çarpma işlemi. Hemen yukarıdaki örneği tekrar verelim çocuklar. 4 çarpı 3. 4 çarpı 3, 4 kere 3, 4 defa 3 çocuklar 12 eder. Evet çocuklar, yan yana çarpma işleminde de 4'e çarpan, 3'e çarpan, 12'ye çarpım diyoruz. Diyoruz. Çocuklar buradaki sembole de çarpma işlemi sembolü diyoruz. Evet. Buradaki sembole çarpma işlemi sembolü diyoruz çocuklar. Nasıl ki çocuklar biz bu işareti gördüğümüzde o işlemin toplama işlemi olduğunu biliyorsak, Şu sembolü gördüğümüzde biz o işlemin çıkarma işlemi olduğunu biliyorsak artık işlemlerimizde bu sembolü görürsek bu işlemin çarpma işlemi olduğunu da artık bileceğiz çocuklar. Yine diyoruz burada biri 3'e çarpan, 4'e çarpan, 12'ye çarpım diyoruz. Ve çocuklar bunların yerlerini çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Karıştırmamamız gerekiyor. Evet çocuklar, yeni bir konumuza geçiyoruz. Çarpma işlemindeki yeni konumuza geçiyoruz. Çarpma işlemindeki yeni konumuz çocuklar, çarpanların yerinin değişmesi sonucunda acaba çarpım değişir mi? Yani sonuç değişir mi? Ona bakacağız şimdi. Çarpanların yerinin değişmesi diyelim. Bakalım çarpanların yeri değiştiğinde çocuklar çarpma işlemimizin sonucu değişecek mi? Şöyle yapalım. Evet çocuklar, burada yapmamız gereken yine ne demiştik? Alttaki sayıyı okumamız gerekiyor çocuklar. 6 çarpı 2 eşittir 12. Şimdi çarpanlar demiştik değil mi? Çarpanların yerinin değişmesi demiştik. Çarpanların çocuklar yerini değiştireceğiz. Evet. 2 çarpı 6 eşittir 12 çocuklar. Gördüğünüz gibi çocuklar çarpanların yerini değiştirdik. 2 çarpanımız üstteydi, alta yazdık. 6 çarpanımız alttaydı, üste yazdık. Ama gördüğünüz gibi çocuklar sonuç değişmemiş. Yani çarpımlarımız yine 12 çocuklar. Şunu söyleyebiliriz. Çarpma işleminde çarpanların yerinin değişmesi sonucunda sonuç değişmez diyebiliriz çocuklar. Bununla ilgili bir örnek daha çözelim. 5 çarpı 4 eşittir tabii ki 20 çocuklar. Çarpanların yerini hemen değiştirelim. Evet. 4 çarpı 5 eşittir 20 çocuklar. Gördüğünüz gibi yine çarpanlarımızın yerini değiştirdik ama sonucumuz değişmedi. Yani çarpımımız değişmedi çocuklar. Evet. Çarpanların yerinin değişmesi sonucunda çarpım değişmez diyebiliriz çocuklar.
Son iki konu başlığımız çocuklar. Çarpma işlemindeki son iki konu başlığımız. Bunlardan biri birin çarpmada etkisi, diğeri ise sıfırın çarpmadaki etkisi çocuklar. Konu başlıklarımızı şu şekilde yazabiliriz. Çarpma işleminde birin etkisi. Evet çocuklar, birkaç örnekle konumuzu işleyelim hemen. Çocuklar, 1 çarpı 5 çarpımımız 5'tir çocuklar. Bir örnek daha yazalım. 1 çarpı 6 eşittir 6. 3 çarpı 1 eşittir 3. Çocuklar gördüğünüz gibi hangi sayıyı 1 ile çarparsak çarpalım sonuç sayının kendisini veriyor. Demek ki çarpma işleminde 1'in etkisi çocuklar etkisizdir. Yani çarptığımız sayının kendisidir çocuklar. 1 çarpma işleminde etkisiz elemandır diyebiliriz çocuklar. Son konu başlığımız çarpma işleminde evet, çarpma işleminde sıfırın etkisi çocuklar. Şöyle yapıyoruz. Burada birkaç örnek hemen verelim. Evet. 0 çarpı 4 çocuklar 0. 7 çarpı 0 0. 0 çarpı 3 0. Çocuklar çarpma işleminde gördüğünüz gibi hangi sayıyı sıfıra çarparsam çarpayım sonuç 0 oluyor. Ben bu konuyu derste işlerken öğrencilerime şunu söylemiştim. Sıfırı ben kurabiye canavarına benzetiyorum. Gördüğü bütün kurabiyeleri yiyen bir canavar gibi. Sıfır çarpıldı bütün sayıları çocuklar hemen yutuyor ve kendisine eşit oluyor. Yani sıfıra eşit oluyor. Evet çocuklar, çarpma işlemimiz de bu şekilde. Konularımızla ilgili, anlatmış olduğumuz konularımızla ilgili bol bol soru çözelim. İleriki konularımızda, ileriki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın çocuklar.